Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şantiyle hazırladığım bu 4 katlı güzel pastamın tarifini vermek istiyorum. Hemen şipşak yapabilirsiniz siz de. Evet, önce kekini hazırlıyorum. Oda ısısında ılık 4 adet yumurtayı karıştırma kabına alalım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ekleyelim. Hatta yumurta kokusu olmasın diye üzerine bir paket vanilya da ekleyebilirsiniz. Hepsini güzelce çırpalım. Rengi beyaza döndü, köpük köpük oldu. Şimdi bir Türk kahvesi fincanı ılık su ekliyorum. Tekrar çırpıyorum. Bu şekerin daha iyi erimesini sağlayacak ve kabarmasını sağlayacak ve yarım kahve fincanına sıvı yağ ekliyorum. Aynı çırparak. Evet, şimdi un ilave edebilirim. 1,5 su bardağı un ilave ediyorum. Ve bir paket kabartma tozu tabii ki. Evet, son kez çırpalım ve kek harcımız hazır. Kıvamı böyle. Kek harcını güzelce yağlı kağıdın üzerine yayalım. Kenarlar boş kalabiliyor. Tepsiyi sallayıp bir iki kere yere vurabiliriz eşit dağılması için. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 15-20 dakika arası kek pişene kadar pişirelim. Şimdi şantileri hazırlıyorum. Soğuk sütüm var. Bir su bardağından 2 parmak eksik. Karıştırma kabına alıyorum. Aslında kakaolu pasta kreması kullanacaktım, çikolatalı, ama evde kalmadığı için çikolatalı şanti kullanıyorum. Soğuk sütün içine şantiyi koyup güzelce koyulaşana kadar çırpıyorum. Ve bunu dolaba kaldırıyorum. Şimdi sade şantiyi karıştıracağım. Yine bir su bardağından 2 parmak eksik soğuk süte bir paket sade şanti ekliyorum. Ve koyulaşana kadar bunu da çırpıyorum. Dolaba kaldırıyorum.
Evet. Kekim pişti. Çok da güzel oldu. Metreyle ben tam ortadan ikiye kesiyorum bunu. Şimdi yağlı kağıttan çıkaralım. Tabii keki yırtmadan yaparsak bu işi daha güzel olur. Kek fırında çok kalırsa kenarları kurur. O yüzden dikkatli pişirelim fırınımızın durumuna göre. Evet, şimdi sütle ıslatıyorum. Sütle ıslatınca pasta daha çabuk sürede yumuşuyor. Diğer türlü biraz beklememiz gerekiyor. Evet, sütle ıslattığım pastanın üzerine çikolatalı şanti sürüyorum. Dağınık bir şekilde şantiyi koyarsak yayması şantiye daha kolay olur. Üzerine ben şöyle bir katta şanti gitmek istiyorum, sade şantiye. Görünümü de güzel olsun diye. Yaymakla uğraşmak istemediğimden bu şekilde üzerine şanti torbasıyla sıkıyorum. İkinci katı şantinin üzerine koyuyorum. Tabii kenarlar biraz ince olduğu için ne tarafa koyacağıma karar veremedim. Evet, böyle bile güzel. İsterseniz bu şekilde iki katlı da yapabilirsiniz. Diğer şantileri üzerine süsleyip çıkıntılı kenarları kesebilirsiniz düzeltmek için. Evet, bu ikinci katı da sütle ıslatalım. Ve şanti ile, çikolatalı şanti ile sıvayalım. Şimdi ben bunu da ortadan ikiye kesmek istiyorum. Metre ile ölçelim.
Tam elimde 2 katlı pasta var şu anda. Pratik bir şekilde 4 katlı yapacağım bunu şimdi. Tabii bu 4 katlı yapmadan önce servis tabağına alırsanız ilk katı, ilk iki katı daha kolay olur. Sonradan servis tabağını geçirmek zor oluyor yağlı kağıttan. Evet. İlk iki katın üstüne diğer iki katlı pastayı güzelce yerleştirelim. Hatta düzgün olmadıysa da elim düzeltelim. Evet, 4 katlı pastamız bu şekilde. Büyük ölçüde hazır. Kalan şantilerle kenarlarını ve üstünü sıvayalım. Bu şekilde kesim yaptım. Diğer bisküvili pastada kestiğim gibi kesmek istiyorum bunda. Siz normal şekilde süsleyip kesebilirsiniz. Üzerine çikolata eritip de sürebilirsiniz bu aşamada. Kesmeden önce tabii ki. Evet, güzelce dilimleyelim. Evet, pastamız büyük ölçüde hazır. Evet, çocuklar da geliyor bu arada.
Kalan şantilerle üzerini süsleyebiliriz. Çok az dibinde kalmıştı, ben de atmayayım dedim, bari süsleyeyim dedim. Evet, pastamız hazır. Deneyecek olanlara afiyetler olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla, sevgiyle kalın arkadaşlar.